Aşkı tatmamış olmayı dilerdim. Dilerdim avuçlarımda yangınlar biriktirmemeyi, her bir kıvrımında bir ıkınmanın vaveylasını saklamayı. Gecelerin en tenhalığında, en karanlık, en gaddar demlerinde, dokunduğu her anıyı laçkalayıp yakmamasını. Dilerdim o sağır dilsiz gözlerin doğmamasını, doğup şafakla batmamasını, hüznün başka türlüsünü yahut yokluğunu tanımayı, bu melun orgazmın nasıllığına soran gözlerle bakmayı, an acaba insan değil miyim diye sorgulamalara kapılmayı ve kendimden şüpheler duymayı, havsalamda eteği alev toplarından bir balerinin hoplaya zıplaya dans etmemesini ve her hoplamasında etimin cız etmemesini. Evet, dilerdim bunları. Kalbin yavanlığının ne melun olduğunu birinci elden tecrübe etmeyi, bunun isyanlarını dahi çağıramayı, çığıramamayı, parmaklarımın şiiri hiç tanımamış olmasını, sevmeyi bazı şairleri yalnızca sevilmesi gerektiğini sandığımdan, bunlar nasıldır, nasıl mümkündür bilmemeyi dilerdim bunları. Ama ben, ancak ben, oysa ben, tanıdım esrikliği, tanıdım buhranlarla, hafakanlarla dolup taşmasını bedenimin. Taş, tanıdım itinayla tanınmaktan kaçılanları, içgüdüsel bir geri çekilme emri almama rağmen ileri atılmayı. Tanıdım kavradığında avuçlarımın kadın memesini, avucumdan taşan ürkek bir yürek olduğunu, içsel bir çiftleşme taşkınlığı olmadığını, üç yüz otuz gramlık memenin yüz seksen gramının ümit olduğunu, yetmiş gramının korku, seksen gramının teslimiyet ve adanmışlık olduğunu, ah tanımasaydım ve avuç avuç sütünden kaçırsaydım, rahme fırlatılacak döllerin payından. Ah emseydim yalnızca bütün içsel gerilimlerle o üç yüz otuz gramlık memeleri ve saf çiftleşme dürtüsüyle yapsaydım bunu yalnızca. Ama ben, ancak ben, oysa ben, tanıdım kadını ve anneyi ve merhameti. Tanıdım sevgiyi, ümidi, cam kırıklığını. Tanıdım kadının kadın olmadığını yalnızca. Dostluğunu, arkadaşlığını, aynalığını tanıdım kadının. Ve aşkı, paramparçalığı, acının çekiciliğini tanıdım. Ah bir de tanımasaydım.